Çocukları terör örgütü P K K tarafından dağa kaçırıldığı iddiasıyla üç Eylül iki bin on dokuzdan bu yana eylem yapan aileler, H D P'nin kapatılması adına hazırlanan iddianame için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına teşekkür etti. H D P il binası önünde eylem yapan aileler adına basın açıklamasını acılı baba Süleyman Aydın yaptı.
Bizim çocuklarımız bu H D P'den girdi içeri, bir daha da çıkmadı. H D P sekiz yaşındaki, dokuz yaşındaki çocukları bile kandırarak dağa göndermişlerdir. İddianamede gördünüz. H D P'nin kirli çamaşırları bir bir ortaya çıkaran Diyarbakır anneleridir. Yani H D P'nin iç yüzünü artık bütün Türkiye görsün. Biz iddia ediyoruz ki her türlü ifadeye de hazırız. İfade vermeye de hazırız. Bizim çocuklarımızı bu H D P P K K'ya teslim etti ve para karşılığında çocuklarımızı sattılar.
H D P'nin artık çocukları dağa gönderemediğini aktaran Aydın, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına çok teşekkür ediyoruz dedi.
Biz burada evlat nöbeti tutan anne ve babalar olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çünkü mağduriyetimizi biliyorlar. Yani bunlar on dört on beş yaşındaki çocuklarımızı kandırıyorlar, dağa gönderiyorlar. Peki H D P kapatılmasın da ne olsun? dokuz yaşındaki çocukları para karşılığında satıyorlar H D P milletvekilleri. Biraz ellerini vicdanlarına kursunlar. Yani biz buradan tüm kamuoyuna sunuyoruz. Yani H D P'nin iç yüzünü artık herkes görsün.